Türkiye'de 2019-2020 yıllarına ait yenilenebilir enerji üretimlerinin toplam enerji üretimlerine oranını gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Bu tablodaki verilere göre 1. Türkiye'de enerji ihtiyacının büyük bir bölümü yenilenemez enerji kaynaklarından karşılanmaktadır. Bakın, yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılananlar bunlar. O zaman oran olarak yenilenemeyen enerji kaynaklarından daha fazla enerji üretilmiş ve enerji karşılanmıştır. 1 doğrudur. 2. Güneş enerjisinin üretilen toplam elektrik enerjisi içindeki payı 2020 yılında 2019 yılına göre yükselmiştir. Baktığımda 2019'da 6.57, 2020'de 6.87 artmıştır. 2 de doğrudur. 3. Yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen elektrik enerjisi 2020 yılında 2019 yılına göre artmıştır. Buradaki oranlar toplam enerjiye göre oranı gösteriyor. Bu nedenle 2020 ve 2019 yılına göre artmıştır cümlesini kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü buradaki toplam enerji miktarına göre oran verilmiştir. Üçüncü öncül kesin diyemiyoruz. Cevabımız kesin olan 1-2 C seçeneğidir.